Abit olan adamlardan bir tanesi işitiyor ki falanca yerde bir ağaç var ve insanlar bu ağaca ibadet ediyorlar. Ben diyor bir Müslüman olarak münkeri değiştirmek benim vazifemdir. Ben gideceğim, orada bulunan ağacı keseceğim. Kalkıyor, yola çıkıyor. Ağacın yanına geldiği vakit şeytan karşısına dikiliyor. Çünkü kardeşlerim, o ağacı oraya diken şeytan ve insanlar Allah'tan başkasına ibadet etsinler diye. Niye geldin ey falanca sen? O da şeytana diyor ki ben buraya bu Allah'ın dışında ibadet edilen ağacı kesmek için geldim. Şeytan diyor ki bak sen ibadet ediyorsun. Git ibadetinle meşgul ol. Sen niye insanların münkeriyle ilgileniyorsun? Git Rabbine ibadet et. Ya eyyühellezine amenu duhulu fisselmi keffe ve la tettebi'u hutuve şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe İslam'a girin. Şeytanın adamlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Olmaz diyor, keseceğim. Başlıyor şeytanla kavgaya tutuşmaya. Tabi adam şeytanı alt ediyor. Aleyhissalatu vesselamın namazda namazını ifsad etmek için İmam Müslim'in rivayet ettiği gelen şeytanla mücadele edip onu alt ettiği gibi bu ilim adamı şeytanı alt ediyor. Tekrar geliyor, diyor ki ya bak sen kendi memleketinden senin eline bakan arkadaşlarını orada bıraktın. Karını, çoluk çocuğunu orada bıraktın. Sen geldin burada milletin ağacıyla uğraşıyorsun. Git, senin üzerine birinci vacip çoluk çocuğunun nafakasını temin etmektir. Rahibin kafasına yatıyor. Yani doğru diyor. Olabilir. Sen git eve, ben sana her gün 2 dinar getireceğim. Yani kardeşlerim, her gün 2 dinar getirip başına bırakacağım. Sen bununla rızkını temin edeceksin. Abid geri evine döndüğünde birinci gün uyanıyor, 2 tane dinar var. İkinci gün uyanıyor, 2 tane dinar var. Üçüncü gün uyanıyor, 2 tane dinar var. Keyfi yerinde. Bir hafta sonra bir gün bir uyanıyor ki dinar falan yok. Tekrar yola çıkacağım. O ağacı keseceğim diyor. Şeytan karşısına dikiliyor. Sen diyor niye geldin buraya? Ben bu ağacı kesmek için geldim buraya. Kesemezsin, bırakmam diyor. Keserim, kesemezsin. Kavgaya tutuşuyorlar. Şeytan adamı alt ediyor. Şimdi git. Abid diyor, ben seni birincide, ikincide seni yendim. Bu sefer benim yenilmem sebebi nedir?
Çünkü sen birincide Allah rızası için geldin diyor. Fakat şu an sen kendi dinarların kesildiği için geldin. Allah Azze ve Celle yardımını senden çekti. Sen yenildin diye. Kardeşim, bizi Rabbimizin yolunda günah bataklığına götürecek her şeyden yüz çevirmemiz gerekir. Allah'tan başka hiç kimseye asla ve asla ibadet etmememiz gerekir. O çirkin fiilleri reddetmemiz gerekir. Bizim tek Rabbimize dönüp ondan bağışlanma ve tevbe etmemiz gerekir. Ve insanları hakikatin yoluna davet etmemiz gerekir.